Merhaba öğretmenim. Bu videoda size bir dakikada nasıl zümre hazırlanır uygulamamız üzerinden bunu hemen göstereceğim. Uygulamaya girdikten sonra ana sayfada bu kısımda zümre yıllık plan, günlük plan butonunu görüyorsunuz. Tıklayınca en üstte zümre iste butonu gelecek. Buna da tıklıyoruz. Önümüze bir form gelecek. Bu form eğer daha önce zümre istediyseniz bu şekilde dolu gelecektir. Bu arada buradaki isimler yine afaki isimlerdir. İlk defa istiyorsanız ise buralar boş gelecektir. Bunları doldurmamız gerekiyor. Fakat öncesinde okul türümüzü vesaireyi seçmemiz gerekiyor. Şimdi bunların yerini göstereyim. En üstte görmüş olduğunuz burada okul türünüzü seçin diyor. Tıkladığım zaman alt tarafta bir menü açılacak. Şurada görmüş olduğunuz gibi örneğin ben diyelim ki lisede öğretmenim. Liseyi seçtim. Sonrasında diğer butona basıyorum. Yerini göstereyim şöyle. Şuraya basıyorum. Bunu kullanmak gerçekten zor. Zümre türünü kategorisini ise bu şekilde sene başı, ikinci dönem ve sene sonu olarak 3 zümremiz var biliyorsunuz. Sene başını seçtim. Sonrasında da bir zümre dosyası seçin diyor. Burada artık branşınız neyse örneğin felsefe diyelim. Felsefe zümresini tıkladım. Sonrasında form kısmına geliyorum. Burada zaten mail adresi, zaten sizin mail adresiniz otomatik gelecektir. Okulumun adını yazdım, müdürümün adını yazdım, zümre toplantı tarihini, saatini yazdım ve zümre başkanının adını yazdım. Pardon. Zümre başkanının adını yazdım. Varsa müdür yardımcısı toplantıya katılacaksa müdür yardımcısının adını da buraya yazıyorum. Şunu düzelteyim. Sonra zümre arkadaşınız varsa, eğer yoksa burayı boş bırakıyorsunuz. Varsa da onun ismini yazıyorsunuz. Örneğin Ayşe Yılmaz diye şuraya şöyle yazayım. Bittikten sonra ismi yazdıktan sonra sağ tarafta ekle butonu var. Buna mutlaka basmamız gerekiyor ki bu isim de eklensin. Bastığım zaman gördüğünüz gibi Ayşe Yılmaz alta eklendi. Peki daha diyelim ki bir zümrem gitti ve onu çıkartmam gerekiyor daha önceki eklediklerimden. Üzerine tıkladığınız zaman Ayşe Yılmaz ismi gördüğünüz gibi gitti. Bu şekilde formu dolduruyorum gerekli yerleri. Talep et butonuna bastığımda artık zümrem mail adresime gönderildi. Peki nasıl bir mail gelecek? Adınıza göre düzenlenmiş bir zümre gelecek. Bunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Kontrollerinizi yapabilirsiniz. Kontrollerinizi yaptıktan sonra da çıktısını alabilirsiniz. Öğretmen evrakta zümre hazırlamak 30 saniye sürüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.